Arkadaşlar merhaba, ben Kerem. Bugün sizlerle beraber Subway Surf oynayacağız. Hileli hatırlıyorsanız adam falan alacağız. Para bizde bak. on iki doksan dokuz gerçek parayı satıyorsun, ben almam. Adam falan nereden alınıyordu ya, ben unutmuşum. M'den. Şu selç. Selç. Zaten hepsi bende var arkadaşlar. Hileli olduğu için. Ha, değil yok mu? Bir sıkıntı değil. Selç. Selç. Şimdi bunu alalım. Ne? Hiç para azalmıyor ya. Hoppa, tablet göt. Hiç para azalmıyor resmen. Anam. Anam. Kusura bakmayın arkadaşlar. Neyle gitsem? Fena değil mi? Şundan bunu seçeceğim. Kaykay alalım birkaç tane de. Hı, hepsi bedava mı? Bak kaç tane istediğim kadar olmazsa seni gebertirim. Bana ne, biraz daha kaykay ha, almadım. Neyse. Kaykaydaki hareketlere bak. Hareketlere bak. Hoppa. Hoppa. Anam. Yine. Allah par. Hoppa. Hoppa. Pipi. Hop. Hareketlere bak ha. Lava. Ve kaldı onu da alır. Hoppa. Hoppa. Piu. Şimdi şöyle. Hoppa. Şimdi Allah'ım. Nereye dur şunu kullanayım. Aa! Ben anam. Anam. Bir kere daha. Ara boş ver. Bir şey zaten kaykay alacak. sekiz yüz sekiz mi? Çok kolay. Ben bunu bilmem kaç yapıyordum. Ne? Şimdi ne yapacaktım? Ben kaykay alacağım. Kaykay. Bu, bu.
Şöyle alalım arkadaşlar. Doldur doldur doldur. Hiç para bitmiyor yani. Bitsene. Bir tane bile mi gitmiyor? Neyse sen bilirsin. Şimdilik iki yüz on üç bize yeter. Kay kaydedin de güzel. Hiç para umurumda değil. Para biz. Anam. Para bize lan. Kusura bakmayın arkadaşlar, ikide bir şey oldu. Yine bunu oynuyorum. Vallahi bilmiyorum. Neden belki canım çekiyor. Hoppa, lavanın V'si. Arkadaşlar bundan beş bölüm gelebilir. Bilmiyorum. Ama kesinlikle beş bölüm gelecek. Ben eminim beş bölüm atacağıma. Her biri hoppa lavanın ası. Anam, anam geri dön. Lavayı aldım. Hoppa, lavadan beş mi? Yok. Onun alakası yok galiba. Hı? Hı. Hop hop hop. Hareketlere gel. Trenin içinden geçti az önce fark ettim. Oyunun çok şeyi var. Neydi onun ismi? Çok sıkıntısı var yani. Hoppa. Anam. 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 Canım daha önemli benim. Hoppa. Kaykaysiz hiç güzel kullanamıyorum. Robot bana bir tane bir de geliyor. Manevralara gel. Hoppa. Hoppa. Şu manevralara gel. Hop. Hop, parayı iki katına çıkar. Hoppa. Hoppa. Anam. Kaykaysız oynayamıyorum demiştim ben size diye bağırıyormuşum. Hoppa. Hop. Hoppa. Oha. Hop. Anam. Hop. Anam. Hoppa. Hoppa. Hop. Hoppa. Güzel oynuyor. Hmm.
Evet arkadaşlar, o iki yıldız yazan parayı ikiletiyor. Yani ne kadar aldık? O kadar para kazandığını ne diyor? E? Ben belki anahtarımı harcayacağım. Ha? dokuz bin doksan dokuz da bin elli iki oldu. Bir de paradan biraz daha yani. Anam benim param yok. Hiç param yok. Bak. Böyle. Ever. Sıfır. Arkadaşlar on dakika çekerim bunu böyle. Böyle konuşarak zamanla konuşarak. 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 Arkadaşlar evet çekti. Sonra alalım. Bugün bir yorgunluk. Gerçekten çok video attım. Kanalımı yeni açtım. otuz videoya yakın video gönderdim ya da yirmi ya da on beş video. Günde düşünün daha ne yapayım ben. Tabii cumartesi pazar. Cumartesi de bitti, kaldı pazar. on beş tatilde yüze yakın bir video miktarı gelecek. Bay bay. Desem mi acaba? Bay bay diyeyim o zaman ben. Bay bay arkadaşlar. Hilenin güzel olduğunu size göstermek istedim. Bye.